Merhabalar, günaydın.
Merhabalar, günaydın.
Esenyurt Belediyesi Nakil Ambulansı'ndan geliyoruz biz. Kardeşimiz sınava gidecekmiş galiba.
Evet. Evet.
Onun için geldik. Şikayetin neydi senin? Yürüme engelin var mı?
Yürüme engelim yok ama pnömotoraksım var.
Hı hı. Evet.
İkinci atak oldu.
Hı hı.
Sınavdan dolayı tedavimi yarıda bırakmak zorunda kaldım.
Hı hı.
Doktorlarım sağ olsun bana şey gösterdiler.
Evet.
Sınavdan sonra da ameliyat olacağım. Sınava kadar çok dikkatli olmam lazım.
Hı hı.
Hani en ufak sarsıntıda bile hastalığım tekrarlayabilir. Ben de Esenyurt Belediyesi'ni aradım, sizi aradım.
Tamamdır. Çok geçmiş olsun diliyoruz öncelikle.
Teşekkür ederim.
Seni alalım o zaman. Yavaş yavaş götürelim okul yerine. Biz çok yavaş gideceğiz, tamam mı? Yani böyle 20 ile falan.
Ben Aşkan Demirbaş. Oğlum pnömotoraks bir rahatsızlık geçirdi. Sağ olsun hastanedeki doktorlar sınava girebilsinler diye ameliyatı ertelediler. Bu konuda da çocuğun sarsılmaması, okulla sınav esnasında gidiş gelişlerde herhangi bir rahatsızlık geçirmemesi adına Esenyurt Belediyesi ile irtibata geçtik. Sağ olsunlar, gerek belediye başkanı olsun, gerek sağlık müdürlüğü olsun, bu konuda yardımcı olan herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. İyi ki varlar.
Oğlun sınava giriyor. Nasıl hissediyorsun?
Tabii bir baba olarak heyecanlıyım. Böyle bir rahatsızlığın olmaması temenni ederdik ama maalesef yapabilecek bir şey yok ama böyle bir durumda da hem duygusal olarak belediye başkanının bize tahsis etmiş olduğu ambulansla buraya gelmesi de bizim için de çok çok büyük bir belediye başkanı demek ki her bir birime, her bir ferde bu şekilde ulaşabildiğini gördük. Bu da bir vatandaş olarak bizi çok mutlu etti ve sınava giren bütün öğrencilere başarılar diliyorum.